Herkese merhaba, Samuray Tarot'a hoş geldiniz. Bugün ex-partner'e bakacağız arkadaşlar. Ex-partner hala bizimle ilgili neler düşünüyor, neler hissediyor, bir niyeti var mı, yakın gelecekte bizi bir şeyler bekler mi diye merak edenlere özel ex-partner açılımı. Bu sefer gerçekten deste seç yapacağız. Mavi deste, kahverengi deste, birinci deste, ikinci deste, Modern Witch Tarot destesi, klasik tarot destesi. İstediğiniz şekilde seçiminizi yapın ve hemen ilk desteğiyle başlayalım. Evet, ilk desteği seçen e, insanların akıllarındaki kişi onlar hakkında ne hissediyor, ne düşünüyor? Birinci desteği seçenlerin akıllarındaki kişi, birinci desteği seçenler hakkında ne düşünüyor, ne hissediyor? Direkt açarak koyacağım. Duygu ve düşünceleri nedir? Duygu ve düşünceleri nedir? Birinci desteği seçenlerin akıllarındaki kişi onlar hakkında ne düşünüyor, ne hissediyor? Evet, peki. Birinci desteği seçenlerin akıllarındaki kişinin birinci desteği seçenler için niye, niyeti nedir? Ne yapmak istiyor? Niyeti nedir? Direkt üç kart kendine gelmek istedi. Peki. Birinci desteği seçenlerin akıllarındaki kişiyle yakın gelecekte yaşayabileceği enerjiler nedir? Yakın gelecek enerjileri nedir? Yakın gelecek enerjileri nedir? Neler olabilir yakın gelecekte? Yakın gelecekte neler olabilir? Evet. Kartlarımız görünüyor mu? Büyük ölçüde görünüyor sanırım. Evet arkadaşlar, ilk sırada duygu ve düşüncelerine baktım. İkinci sırada niyetine baktım ve son sırada da yakın gelecekte sizi neler bekleyebilir onu sordum.
Şimdi duyguları, duygu ve düşüncelerine baktığımda şöyle bir e, inanılmaz bir hareket, bir kıpırdaşma, hani böyle bir, bir şeyler bir yükselmiş. Yani sanki böyle aslında burada farkındalıkla ilgili bir kart yok ama bana çok böyle bir şeylerin farkına varmış gibi e, gelmeye başladı. E, Kader çarkıyla beraber sanki e, ayrılığınızdan sonra böyle e, şu an tekrar sizle birlikte olmak istediği kesin ve bu noktada işte dönüp dolaşıp yine ona geldim. Demek ki dönüp dolaşıp yine ona gelmem gerekiyormuş gibi böyle bangır bangır bir his geldi bana açıkçası. Ha, bunun kolay olacağını düşünüyorum asla. Çünkü burada değnek yedilisi ve tılsım beşlisini görüyoruz. Öncelikle sizin onu böyle kovalayacağınızı, içeriye almayacağını düşünüyor kesinlikle. <laughs> Onu söyleyebilirim. Ama o koşarak gelmek istiyor. Ya benim aslında kaderim oymuş diyor yani. Ve e, yani şöyle bir his var burada. Sanki önceden yani belli ki ayrıldınız. Belli ki bir şeyler yürümedi. Şu an şey düşünüyor. Ya biz neyi yürütememiştik tam olarak? <laughs> Yani tamamen onunla olmalıyım aslında. Ben o benim hani somut, güvenilir e, kaderim yani. Nasıl, neyi yürütememiştik ya biz falan gibi hani böyle bir şey içinde sanki. Çünkü o kadar şu an hani bir farkındalığa gelmiş ki ya bu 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 kişi ya benim istediğim kişi. Benim kafam nasıl karışmıştı ki ya falan oluyor. Ee, ve dediğim gibi şu an e, devamına da bakacağız ama şu an sizin onu bildiğiniz sopayla kovalayacağınızı düşünüyor aynı zamanda. Ee, sizin şu an özleminizi çekiyor, sizin eksikliğinizi çekiyor ama hani bir yandan da e, ne bileyim sizin ona kızacağınızı düşünüyor ama yani keşke yanımda olsa da bana kızsa <laughs> diyor gibi. Hani gerçekten böyle bir enerji var. İlginç. Niyetine bakalım. Şimdi niyeti yani maşallah büyük arkanadan geçilmiyor. E şimdi niyetinde şöyle bir şey var. Sanki önceden böyle birazcık şey mi dedi? Bilmiyorum. Sanki böyle biraz yalnız takılmak istemiş bir süre belki de. Ama artık bu yalnızlığı, bu yalnızlığın içinde aslında belki de bulması gereken şeyleri bulmuş ve o yüzden artık bu, bu yalnızlıkta devam etmek istemiyor yani. E, kesinlikle işte bir çerçeve içine tekrar girmek istiyor, aşk istiyor aslında baktığınızda. Ama bir, burada birazcık da şey hissettim ben. Hani yani aslında sizin belki de biriyle konuştuğunuzu düşünüyor, emin değilim. Ama böyle bir, bir yenme isteği, hani bir fethetme isteği. Yani Kılıç Beşlisi Ölüm Kartıyla beraber burada sanki birilerini alt edip yenme, yani sizi tekrar böyle elde etme falan gibi bir niyeti var.
Ve bunun için gerekenleri yapmaya hazır gözüküyor. Yani bunun bu sefer bu isteğinin sebebi, yani sizi kazanma isteği aslında şey değil yani. Hani bir ego durumu değil, ben burada ego almıyorum açıkçası. Hani bu sefer gerçekten böyle istediğini, sizi sevdiğini fark ettiği için hani sizin için ne olması gerekiyorsa onu olmaya hazır. Yani bu aslında çok önemli bir cümle. Çünkü belki de bilmiyorum, beklentileriniz uyuşmadı e, ilk başta. Ama şu an hani sizin için ne olması gerekiyorsa onu olmak istiyor. Çünkü sizi istiyor ve bu gerçekten gönlünden böyle koptuğu için, hani başka hiçbir şey için değil ama arka planda da yine böyle bir onu kazanmalıyım, hani onu geri almalıyım. Ee, yani böyle gümbür gümbür gelmek istiyor açıkçası. Ve yakın geleceğe bakarsak da, yakın gelecekte de şöyle bir şey var. Ee, gümbür gümbür gelemiyor tam olarak. <laughs> Yani tam olarak ne yaşadığınızı bilmiyorum ama gerçekten sizden çok çekiniyor. Aa, O, o yanlış bir şey yaptı sanırım. Ee, o yüzden böyle ufak ufak sizi yoklamalar, hatta elçi göndermeler, yani işte bir işte bir sorsana ya ne yapıyormuş, ne ediyormuş falan gibi araya birini sokabilir, öyle bir şey de hissettim. Hani burada şey aslında sizi yoklayacak ve aslında onun şeyin haberinin gitmesini isteyecek belki de. Yani kendisi de yoklayabilir bu arada. Ama bir yandan da hani onun pişman olduğunu ve aslında gelmek istediğinin haberini de hem birileri vasıtasıyla hem kendi yaptığı ufak tefek artık göndermeler olur, şeyler olur. Ya da böyle bir şey soracaktır. Çok alakasız bir şey. Bir tek siz biliyorsunuz diye size sorar falan yani. Başka bir şey anlamadı yani o yüzden falan gibi böyle ufak ufak bir girişimler, <laughs> bir şeyler var ee, ilk başta diye düşünüyorum ama sonra e, bir kılçasıyla beraber her şey netliğe konuş, kavuşuyor ve değnek dörtlüsüyle beraber sanki tekrar bir araya geliyorsunuz. Ve bu aslında biraz da ani oluyor gibi hissediyorum. Bu ufak tefek yoklamalardan sonra artık siz de razı oluyorsunuz sanırım. Ee, ya da yani muhtemelen zaten siz de izle- istiyordunuz ama belki de o böyle bazı şeyleri ya bazı yanlış davranışlarda bulundu belki de, o yüzden böyle bir soğumuştunuz ama yani bir şekilde sizin gönlünüz alıyor ve siz çok kesin bir şekilde tekrardan başlıyorsunuz. Çok da mutlu başlıyorsunuz. Dediğim gibi bu e, size geri dönme sürecinde böyle araya elçiler sokabilir, sizi böyle göndermeli tweetler falan atarak yoklayabilir. Ama size olan sevgisini bir şekilde belli edecek. Ve e, hani bir karara var-, varacaksınız beraber ya da tek, sen, siz tek başınıza tamam ya olur diyeceksiniz ve kesin bir tekrar bir araya geliş var arkadaşlar. Bunu çok net görüyorum. Hakkınızda hayırlısı olsun diyorum. Ve hemen ikinci desteğe geçiyorum.
Merhaba ikinci deste sahiplerim. Hoş geldiniz. Ee, şimdi ilk önce aklınızdaki kişinin, pardon, ex-partnerinizin, özellikle bildiriyorum, ex-partnerinizin sizinle ilgili duygu ve düşüncelerini soracağız. İkinci desteği seçenlerin ex-partneri onlar hakkında ne hissediyor, ne düşünüyor? İkinci desteği seçenlerin ex-partneri onlar hakkında ne düşünüyor, ne hissediyor? Ne düşünüyor, ne hissediyor? Duygu ve düşünceleri ne yönde? İkinci desteği seçenler için. Peki. İkinci desteği seçenlerin ex-partnerinin ikinci desteği seçenlerle ilgili niyeti ne? Ne yapmak istiyor bu kişi? Niyeti ne? İkinci desteği seçenlerin ex-partnerinin niyeti. Peki. İkinci desteği seçenler ve ex-partneri arasında yakın gelecekte neler olabilir? Yakın gelecek enerjileri ne? Yakın gelecek enerjileri ne yönde? Evet, ikinci deste. Kartlar gözüküyor mu? Büyük oranla gözüküyor gibi. Evet, ilk sırada duygu ve düşüncelerini sordum. İkinci sırada niyetini sordum. Ve son sırada da yakın gelecek enerjilerinizi sordum. Şimdi duygu ve düşüncelerine baktığımda tam bir ex-partner <laughs> duygu ve düşünceleri. Yani tabii iyi anlamda. Şimdi öncelikle değnek kraliçesi ve değnek kralı gelmiş, hem de yan yana gelmiş. Bu bana her zaman şunu düşündürüyor. Yani onun düşündüğü şey şu. Biz tam birbirimize göreyiz ya. Hani tam olarak bu, anladınız mı? Mesela ben değnek kralıyım ya da değnek kraliçesiyim. O da benim işte kralım, kraliçem, neyse. Biz, biz birbirimize çok dengiz. Ha bu, bu noktada biraz da hani işte bir koltuğa iki karpuz sığmaz misali hani bir his de geliyor bazen. Şu an geldi mesela. Hani aslında birinin işte çıkıntı olursa birinin uyumlu olması gerekir ki ilişki yürüsün. Burada biraz onu, onu işte ben şu kadar inatsam o da en az benim kadar inat falan gibi. Ama bu aynı zamanda denkliği gösteriyor. İşte tam birbirimize göreyiz denkliği.
Ve kupa altılısı kartımız var. Bu kupa altılısı kartımız biliyorsunuzdur biraz izliyorsanız nostalji kartı, özlem kartı. Şu, şu an sizi deli gibi özlüyor diyebilirim. Tılsım yedilisi ve güç kartıyla beraber bu ayrılığı biraz da kabullenmeye çalışıyor gibi, yani kendini iyileştirmeye çalışıyor ama umudunu kesmiş mi? Asla kesmemiş. Tılsım yedilisiyle beraber hani bakalım hani neler olacak, hani biz elimizden geleni yaptık, olmadı belki de bir şekilde ama belki sonra olur. Hani bir aslında umudun da kartı gibi geliyor bana her zaman. Hani ne olacak ne edecek tam bilmiyorsunuz ama belki olur diye düşünüyorsunuz. Dediğim gibi güç kartıyla beraber gerçekten şu an hani bu ayrılığı atlatmaya çalışıyor gibi. Hani bunu kabullenmeye, bunu sindirmeye çalışıyor ama bu süreçte de sizi çok özlüyor. O yüzden birazcık böyle çok çok yeni ayrıldığınıza dair bir his aldım. Olmak zorunda değil. Sonuçta özlem duyuyorsa uzun zamandır da ayrı olabilirsiniz. Ama bazılarınız için doğru gelecektir. Hani şu an biraz da bunu sindiriyor ama hani sindirmeye çalışırken yani kabullenmeye çalışıyor ama çok da kabullenememiş. Belki geri dönüş olur diye de düşünüyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Niyetine baktığımda niyeti çok karışık. <laughs> Yani şöyle bir yandan sizinle bir yuva kurmak istiyor. Böyle her şeyin bir yani şu an aslında sanki böyle geri dönülemeyecek bir geri dönülemeyecek bir noktadaymışsınız da böyle bir işte melek bir borusunu çalsın, böyle dünya ters düz olsun da biz tekrar bir araya gelelim gibi bir niyeti var aslında ama hani sanki bir araya gelmenizin tek oluru da buymuş gibi düşünüyor sanki. Artık neler yaşadınız bilmiyorum. Ama biraz işler zora girmiş gibi. Ee, bunun dışında belli ki size karşı ciddi bir bağımlılık da geliştirmiş. Yani ben bir, yani sonuçta bir çift olarak birbirinizin karşıladığınız ihtiyaçlarınız vardı. Bu gerek sosyal olabilir, gerek cinsel olabilir, gerek maddesel olabilir. Yani e, birbirinize yani muhtemelen uzun süredir birlikteydiniz belki de, bilmiyorum. Birbirinizin sonuçta bir noktada bazı e, hayatın bazı noktalarında bağımlılık geliştirmişsiniz. Yani birbirinizin ihtiyaçlarını karşılamışsınız ve aslında onları da şu an alamadığı ve almak istediği bir noktada sizin ona verdiğiniz şeyleri ve bunları alamadıkça da yani birazcık da şey yapıyor sanki. Yani belki de istediklerini başka bir yerden de alabilir ama yok diyor, ben oradan almayacağım, ben ondan almak istiyorum. Ben ondan almaya alışmıştım bunu. İşte bu sevgi olur, ilgi olur, başka şeyler olur. Hani birazcık bunu diretmesini de yaşıyor. Yani şey gibi. Yani o yüzden diyorum hani sanki uzun zamandır birlikteymişsiniz diye. Hani yani biriyle konuşmak bile olsun o kadar çok sizle konuşmaya alışmış ki hani başka biri gelse onunla konuşsa aynı olmayacak sanki, konuşmuş gibi hissetmeyecek kendini. Hani o yüzden bunun eksikliğini de yaşıyor ve size sadece duyguları için de değil, hani bu hani fiziksel dünyada da sizden alması gereken şeyler olduğu için de gelmek istiyor.
Gibi gözüküyor arkadaşlar. Hani böyle aslında biraz da yani dediğim gibi umut kesinlikle bitmemiş. Acaba hani bir şeyler yapsam mı falan diye düşünüyor ama bir şeylerin de ciddi şekilde bozulduğu için düzelebileceğine de inanmıyor aslında. Öyle bir durum var. Yakın geleceğe baktığımda öncelikle derin bir sessizlik süreci görüyorum. Bir ölüm sessizliği. Ama ikinizin de kafası rahat değil. Asla değil ama şey var burada ya, mantıklı olan buydu var. Yani sizi birazcık böyle acaba şartlar da mı ayırdı? Yani çünkü Kılıç Kralı ile beraber çok böyle hani olması gereken bu. Yani sanki işte biriniz uzağa taşınmış mesela, atıyorum. Yani o yüzden hani uzaktan uzağa olmayacağına göre yani biz ayrılmalıyız falan gibi hani böyle mantıksal bir şeyler var burada. Mantığınızın sizi bir araya getirmeye izin vermediği noktalar var. Kılıç sekizlisi ve kılıç ikilisiyle beraber yani ikiniz de kafanızın içinde, ikinizin de gözleri bağlı. Bakar mısınız? Bu kadar olur. İkinizin de gözleri bağlı. Öyle duruyorsunuz. Kesinlikle önünüzü göremiyorsunuz ve bu yüzden diyorum hani bu sadece işte işte şey gibi değil, işte onun bana sevgisi mi bitti, benim ona kalmadı mı falan gibi değil de gerçekten hani içinde bulunduğunuz şartlar gereği bir takım zor şeylere e, maruz kalmışsınız gibi geliyor bana biraz. Yani aslında bu zihinsel korkular ama işte bu zihinsel korkuların e, sebebi olan işte mesela uzak mesafe, tamamen atıyorum. Hani bir dış dış faktör olarak. Yani bir dış faktör artık sizin elinizi, kolunuzu, gözünüzü bağlamış gibi gözüküyor. O yüzden biraz işleri olumlu, oluruna bırakacaksınız açıkçası bir süre. Hani böyle bir bir araya geliş falan görmedim şu an için. Yakın gelecekte. Bir göz bandınızı açmanız lazım. Bu yüzden de muhtemelen bu bulunduğunuz şartların bir neye benzediğini görebilmeniz lazım. Bir hani şu an önünüzü göremediğiniz için bu ilişkiye yatırım yapıp yapmamak konusunda da çok kararsızsınız sanki ve çok fazla çekinceleriniz var. O yüzden şu an ölüm sessizliği tamamen hakim gözüküyor. Ee, ama ben denge kartıyla beraber yani dediğim gibi hani duygularınızdan dolayı bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Ya tamamen böyle şartlar ayırmış gibi hissediyorum. O yüzden hani hem o şartlarla mücadele edip hem birbirinize tutunamamışsınız gibi ve e, önünüzdeki süreçte yakın gelecekte de bunun bir yolunu arayacaksınız ama şu an için önünüzü göremeyeceksiniz gibi duruyor.
Ama hani bir sonraki aşamada neler olur bilmiyorum ama şu anki ayrılık bir süre daha devam ediyor gibi gözüküyor. Ama şunu söyleyebilirim, dediğim gibi şu an sizi özlüyor, size ihtiyacı var tam olarak. Ama artık şartlardan dolayı mı, mantıken mi, her neyse ikinizin de eli kolu bağlı. O şekilde gözüküyor ikinci deste. Güçlü kalın. Evet, video bu kadardı. Beğenirseniz, abone olursanız, paylaşırsanız çok sevinirim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.